Hayata Dair kanalımıza hepiniz hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Instagram üzerinden yaptığımız anketten gelen bir sorumuz. Kaybolan güven. Gerçekten de değinilecek bir konu yani. Üzerine konuşulacak, üzerine çok çok sözler söylenilecek bir konu. Bir insan hayatı boyunca bir sürü kez bu hataya düşebilir. Güven. Bir insana güveniriz. Bir insana bütün her şeyimizle inanabiliriz. Ama maalesef ki çoğu insan bu güvenimizi suistimal eder ve bizim gerçekten çok acılar çekmemizi ve gerçekten iyi olan insanları elimizin tersiyle itmemize sebep olur. Maalesef ki bir insan birisini sevdiği zaman gözü başka hiçbir şeyi görmüyor. Başka hiç kimseye inanmıyor. Etrafınızda çoktur birisiyle konuşurken onun hakkında kelimeler duymak. Derler mesela, o sana yakışmaz, o seninle olmaz, sen ona inanma, güvenme. Siz bunu o zaman göremezsiniz. Çünkü onunlayken o kadar mutlu olursunuz ki size karşı hiç hata yapmayacağını zannedersiniz. Ama maalesef hayat böyle değil işte. İnsanlar size tüm gerçek yüzüyle gelmiyor. Size hep bir yarım yerini sır olarak bırakıyor maalesef ki. Ne kadar yanına sokulsanız dahi sizden hep o kadar bir adım geri kaçar. Ve bir insanı sevgiliyken, mutluyken değil, ayrılıkta tanırsınız. Bir insanı hayatınıza aldığınızda ona bütün güvenini vermeye çalışırsınız. İnanırsınız, gecelerinizi verirsiniz, gündüzlerinizi verirsiniz. Hatta en çok da değerli zamanınızı ona ait hissederek verirsiniz. Onunla gelecek hayalleri kurarsınız. Oysa o öyle düşünmemiştir belki de. Evet, güvenimiz kırıldı, inançlarımız kırıldı, hedeflerimiz yıkıldı kaç kereler. Ama asla bir insan yüzünden her insan aynı zannetmeyin. Çünkü inanın ki aralarında o kadar iyi insanlar var ki onlara inanın. Bu en yakınınızda da olabilir, dünyanın diğer ucunda da olabilir. Kader varsa sizi bir şekilde birleştirir. Ve sizin güveninizi kıran insanlara asla tahammül etmeyin. Onlara tekrar tekrar şanslar vermeyin. Onlara tekrar güvenmeyin. Çünkü canınızı acıtırlar. Canınızı yakarlar bir şekilde. Evet, gerçekten bir kereliğine hata yapmış insanlar vardır ve çok pişmandır. Bunu siz de görürsünüz. O zaman onunla konuşun. Diyalog halinde olun. Ona inanın. İnanmayı çalışın tekrar. Herkes aynı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Herkesin karakter yapısı farklı, kişiliği farklıdır. Sizi üzecek insan da bellidir, üzmeyecek insan da bellidir. Herkes en başta iyi gelir, sonradan sizi yok eder gider. Bir insana güveniyorsanız, gerçekten de seviyorsanız onunla bir olun.
Ona her şeyinizi paylaşın. Ama şunu da unutmayın ki bir gün sizi kırabilir. Bu yüzden olayınızı ciddiyetiyle davranın. Asla unutmayın ki bir insan sizi yarı yolda bırakıyorsa yine bırakır. Bu hep böyle olmuştur zaten. Ve siz şöyle düşünün. Bir insana günlerinizi veriyorsunuz, hayallerinizi veriyorsunuz, geleceğinizi veriyorsunuz. Onunla çok güzel vakitler geçiriyorsunuz. Ve gün geliyor ki onu tanıyamamış, hiç tanımamış bir yabancı gibi arkasını dönüp gitmesini izliyorsunuz. Ama sakın unutmayın ki giden ve kalan iki kişi. Ama en çok acıyı çeken aşktır, sevgidir, kalbinizdir, hayallerinizdir, geçmişinizdir. Bu yüzden kendinizi fazla yıpratmayın arkadaşlar. Hayat yaşanmaya değer. Hayat hala birisine, birilerine inanmaya değer. Bunu unutmayın. Birisi sizi kırdı, üzdü, yıktı, döktü diye diğerlerine küsmeyin. Onlar da aynı şeyi yapacak değiller. Bu yüzden her zaman kendinize inanın önce. Kendinizle barışık olun. Birisi yüzünden hayatınızı, bu değerli zamanlarınızı mahvetmeyin. İnanın. İnanırsanız başarırsınız arkadaşlar. Kendinize inanın. Bir insan üzerine hayaller değil, bir şeyler üzerine hedefler koyun. Geleceğinize bir hedef koyun, hayal koyun. Emin olun daha iyi bir yol kat edeceksiniz. Ve emin olun ki o zaman kazanan siz olacaksınız. Geçmişinizdeki insanlara tekrar teşekkür edeceksiniz. Güveninizi yıkan insanlara tekrar teşekkür edeceksiniz. Unutmayın ki öncelik kendinizsiniz. Bu videomuz da bu kadarlıktı arkadaşlar. Umarım yararlı bilgiler paylaşabilmişizdir. Siz kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.